Hiçbir şey demeyeceğim. Üstelik yalan da söylemiyorum. Hem bu geçmiş bir durum. Dün vardı, bugün yok. Tam yalan sayılmaz.
Tam yalan nasıl oluyor bana söyler misin anne? Bizim beş paramız yok. Konak da elimizden gitmek üzere. Size yalan söyledik. Ama bu tam yalan sayılmaz mı diyeceksin?
Tam yalan hiç olmamış olandır. Konak var mı? Var. Müjdat diye biri var mı? Ha? Var mı? Yok.
Zaten Müjgan filan da yok ortada.
Ama Müjdat var.
Bir de sen başlama. Ne öyle kız gibi hiç erkeğe benzer bir hali yok. Müjdat.
Allah kahretsin, ıskaladım.
Hem sen kendi ağzınla söyledin. Müjgan da yok ortada. Onlar da suçlu sayılır. Şimdi derhal bu durumdan yararlanıp konağa gidip durumu halledeceksin. Karışmışmış. Derhal gidip her şeyi halledeceksin. Her şeyi anlatacaksın.